Hala alttan çıkan indiriyor musun?
Evet. <laughs>
<laughs>
Yapma ya.
Batum'daki herkesi sikmişsin dostum.
Seni siktim mi? Teleferikle sadece ikimiz mi olacağız?
Burada video çeker. Aynen.
Sakso gelir mi? Ödemedim.
Sen biliyorsun. <laughs>
Kaç liraya açardın?
Şu an mı?
Şu an tık.
500'e. 10 saniye açarım hatta. Ver parayı.
Buna koydun ya.
Ya videonun amına koydun.
Dur dur ya. Videoyu başlattım. Nasıl bir insansın?
Niye açmıyorsun 2 saat sokakta ya?
Kamerayı açıyordum la. Ne oldu kamerayı görünce kızmaktan?
Bana bir şey mi aldın?
Hayır anasını.
<laughs> Ne aldın?
<laughs> Vallahi bir şey harbiden bir şey almadım. Vallahi sana bir şey kendime bir şeyler aldım. Bak sana mont aldım ama.
Bu benim montum ya. Ne aldın bana?
Bak küpe aldım sana bak.
Bu da benim küpem.
Her şeyini niye burada bırakmışsın? Bak sana oyuncak yaptım.
O da ben sana verdim.
<laughs> Ne yapıyorum ben, özledim mi daha? Gel de sarılayım öküz.
Doğru diyorsun.
Gittiğin yerde kız arkadaşın yok mu? Hemen bir tane MatchPub'ı indiriyorsun. Bu MatchPub'ı açıklamadaki ya da yorum linkindeki linkle indirebilirsin. MatchPub uygulamasını indirdikten sonra konumunun etrafındaki kızlarla eşleşiyorsun. Lan ben Gürcistan Batum'a geldim. Burada bile var dayı. Bizde yalan yok ha. Biz hesaplı adamlarız.
Bunu da ben onunla yapmıştım. Dün Kinder aldı ya bana.
İşler yolunda bebek, işler yolunda.
Bebeğim vallahi öldüm sana. Olmaz bu kadarı, olmaz daha.
Burada yeni parfüm aldım. Nasıl kokuyor?
Kaç liraya aldın?
Konuş artık.
Yanındaki dayı Karadenizli değilse beni siksinler, tamam mı bak? O Karadenizli dayı. O Rizeli burun, anladın mı? Sadece Rizeliler olan bir burun var o adamda. Yengeniz kirve hasta orospu çocuğum o. Evet.
Göstermiyorum yüzümü de.
Kavga ettik. Kavga etmemizin sebebi Lamia'ya hediye almadığım için.
Çünkü bana parfüm sözün vardı.
Bir şey diyeceğim. Benden istediğin param kaç TL? 700 lira.
700 değil.
7 milyar yani, tamam mı? Benim belki 7 milyarım yok.
500.
Tamam 5 milyar yani. Ne ilk videoya parfüm karşılığında mı kabul ettin? Ha gerçekleri konuş, gerçekleri konuş ya.
Hayır. Hayır.
Konuş.
Konuş artık.
De.
Zaten ben kendime alabiliyorum parfüm.
Siktir git al o zaman.
Çok büyük konuştun.
Ay git al o zaman, benden bir şey isteme.
Alırım zaten. Aldım zaten.
Ya siktir git, 10 liraya bir parfüm almış.
Ne onları lan?
DP parfümden 10 liraya doldurmaca amına.
<laughs>
Özelliği bak, kaldırımla, tamam mı? Para dilenen teyze benim özelim olamaz.
Diyorsun ki gitsin çalışsın. 90 yaşındaki kadın nasıl çalışsın?
Abi çalışmasa bile kırmızı ışıklarda para dilenmek yerine mesela bana su versin. Para.
Sizin Türkiye'de var ya 30 yaşındaki insanlar dileniyor. Buradaki 90-80 yaşındaki
Hayır. 30 yaşındaki adam delikanlı gibi kırmızı ışıklara su satıyor.
böyle bir şey yapmıyor.
Ben ona para verirsem ben su alacağımı biliyorum. Veya adamlar yan kesici mesela.
Sen o kadının duasını alıyorsun ama.
Adam geliyor benden para istiyor.
Sen o kadının duasını alıyorsun.
Ben o kekoya, tamam mı? 5 TL para verince beni koruyacağını biliyorum, anladın mı? Ben daha yemeyeceğimi biliyorum. O yüzden para veriyorum mesela. Hepsine bak, bir takas yöntemi var. Parayla dua mı okunurmuş amına koyayım? Öyle bir şey mi var? Allah nasıl kabul etsin onu?
Ediyor. Ay dilenciye yardım ediyorsun ya.
Nereden biliyorsun? Allah. E tamam sen O
E, e <laughs> diye
Konuş artık.
gidip o teyze gidip ne yapacak ona verdiğim parayla?
kaldı.
Kendine bir şeyler alacak değil mi?
Ekmek alacak. Evet.
Ben de sana para veriyorum, sen de kendine bir şeyler alıyorsun. Sen dilenci misin? Ben sana mı kazanıyorum?
Sen bana ne zaman para verdin?
Hayvan herif kaç günden beri kim sana yemek getiriyor?
O zaman.
Küpelerini bile ben aldım amına koyayım.
Ya yalan söyleme bak.
Sen nasıl bir insansın ya? Sen nasıl yalancı bir insansın?
Yalan söyleme. Bunlar ayrıca ben Türkiye'den aldım. Ha?
Ya 5 liraya küpe almışsın. Onu da bırak da ben almayayım zaten. 5 lira değil mi?
Hayır.
Kaç?
25.
TL değil mi? 25 TL küpe alıyor, benden gidip 7 milyarlık parfüm istiyor. Kızlar böyledir işte.
Çünkü benim tenim önemli.
Aynen.
Yanıma gelirken annesinin kolonya tütününün kolonyasını almış. Onu böyle yapmış, böyle parfüm değiştirdim diyor anasını satayım.
Bak şu an hayır, yeni farklı bir parfüm kullanıyorum değil mi?
Tamam.
Şimdi bunu kullanıyorum.
Tamam, çıkar abi parfümünü. <laughs> Bakayım bak ne?
Ya. <laughs>
Ben okuyayım, ben okuyayım. Since of aman okuyayım, butikten almış ya.
Ama
Parfümü butikten almış.
hayır, bu sen almadın.
Tenim uyumlu, önemli benim tenim. Hassas bir tenim var diyor.
Değil, ruj şeklinde.
Hangi pazardan aldın ya?
Pazarda parfüm mü satılıyor? Cahil.
Satılıyor. Adana'nın Amerikan pazarında var. Benim arabam daha lüks, ona bakma.
Rengi daha güzel ama.
İkisi de sarı.
Ateşli bir sarı.
Kızlar böyledir işte arkadaşlar.
Bu titrek sarı.
Sizden daha iyisini görünce ona bakar ve ona giderler. Cebimde şu an para olmasın, yanımda kız bile yanımda olmayacak.
Doğru. Ne yapayım, seninle simit ayran yiyeyim parkta. <laughs> Önceden bu hataları yapıyordum, sonra aldatıldım, artık yapmıyorum. Sakin. Erkekler var ya, onlara köle gibi davranan kızları seviyorlar. İnsan gibi sevmiyorlar.
Paramız yokken simit yiyen kız da olur. Ama senin gibi her gün başka yarrak yiyen kız da olmaz.
Come on, baby! Come on! Yes! Come on!
Biraz önce şey demiyor muydun? Deniz bugün ben sana yatmayacağım. Niye dedim? Her gün aynı ekmek gelmiyor demedim mi? Bunlar duysun ya millet. Bunu tüm Türkiye halkı.
Herkes duysun, kamuoyu duysun.
Gel abim gel.
Şen
Ne?
Good mister.
Good mister. Dur lan, kızın saçı var.
Benim saçım.
Saçı ver hadi.
<laughs> Saçı girmiyor.
Goodbye bana.
Mister de hamişlar.
Yeter daha ama.
Ne kodumun kantini sana çalışıyor bir tek zaten.
Şeyi gördün değil mi? 5 lira daha versin diye aldım.
<laughs>
Okey. O gidişi gördün değil mi?
Saçımı da gidiyordu.
Saçını aldım ama sonra fark ettin mi? Şöyle yerler var. Masajlar varmış mutlu sonla biten. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Herkesin kendi tercihi ama Tayland'dan geliyorlar.
Japon değiller mi?
Yok. <laughs> Ben onlara Japon diyorum ama Tayland'dan gelenler var. Hepsi Tayland'dan. Çünkü Tayland biraz fakir bir ülke ya. Millet para kazanmak istiyor.
Senin gibi işte.
Çok konuşma. Ben fakir değilim. Tutumluyum. <laughs>
Bak bir tane daha masa, hemen bir tane daha masası onu.
Bak Thai masaj.
Aha masası onu var.
Dur sakin ol dur.
Dur oğlum dur. Bir tane daha masası onu. Yaptırsak mı ya hani video için?
Bilmem, yapsak mı?
Bir şey diyeceğim, hani video için yaptırsak mı acaba hani?
Hayır saçmalama.
2 dakika sürüyor benimki zaten. Selamünaleyküm abi.
Burası doğrama atölyesi mi?
Selamünaleyküm abi. Nasılsınız abi, iyisiniz? Hoş bulduk abi.
Sana bir şey ısmarlayayım abi.
Abi bir yemek yiyeyim müsaaden varsa. Yemeği yiyeyim gelim abi. İsim ne abi? Çıkmamın sıkıntı var mı abi?
Yok abi.
Eyvallah abi, cansın.
Eyvallah abi.
Deniz Aksoy. Eyvallah abi, teşekkür ederim.
Eyvallah oğlum.
Tanınıyorsun ha.
Bu abi biri mi?
Ne yiyeceksin daha?
Bu sefer yedim, o yüzden bekledim.
Ben Adana kebap yiyeceğim.
Ben de.
Ama 22 lira param var mı? Paranı gösterir misin peki?
Var var.
Ye bakayım. Nasıl yiyeceksin? Tamam, güzel. Güzel.
Dur, döktüm her şeyi.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Hazır mısın?
Tamam. Sen çok yanlış yaptın ama.
Nasıl yapılıyor?
Senin en büyük hatan neydi biliyor musun? Hata ve kaşık kullanmak. Bununla elini abi yanlış mı?
Doğru, söyle.
Halledeceğim ben daha bu iş.
Ay ağzım kokacak.
Ağzın kokmaz. Bu vitamin bunları. Bu böyle yenir. Isır bakayım. Doğrusu bu değil mi abi? Adana'dan geldiğimiz belli oldu ha. Nasıl tadı? Güzel mi? Adamlar şu an kameranın arkasında hepsi bizi izliyor.
Ağzım kokacak.
Beğenmedim dersen ben buradan sağ çıkamam. Ama gene dürüst olacağım. Harbi. Harbi. Şöyle yani. Güzel.
Anlıyorum.
Adana'da yediğim kebap 10 üzerinden 10'sa bu 8'dir. Abi fena olmuş, eline sağlık. Güzel olacağını düşünüyordum. Bu kadar güzel olacağını ben düşünmüyordum. Bu kadar güzel oldu. Vallahi çok beğendim. Biz Adana'da şey alıştık. Yemek yenmeden önce Akdeniz salata, tablacı salatası, domates salatası, soğan salatası, pişmiş soğan. Bunlara alıştığımız için bu bana çok boş geliyor. Kaşlarım bakır rengi ya.
Ne alakası şimdi?
Kebabın yanında pilav bir tık garip geldi.
Ya vermiyorlar mı normalde?
Bu arada Adana'da vermiyorlar. Ama diğer yerde verir. İstanbul'da falan veriyorlar.
Antalya'da da veriyor.
Abi kokuyor mu?
Benimki.
Sen tiksinme kendinden bak. Yüz yüze bakıyoruz. Bak saçmalama. Yüz yüze bakıyoruz. Sana biraz para ver.
Sakız alırım kendime.
2 lira, 20 lira.
Şunları daha ver. Abi ne cimri bir adamsın ya.
Tamam. Tamam, 1 liraya 2 lira vereceğim.
Tamam, aynı anda. <laughs> Aynı anda.
Vermem. Vermem.
Tamam, aynı anda.
Vallahi vermem. Koyar mısın buraya? Koyar mısın buraya?
Tamam.
Hayır, mendil at. Tamam al.
Onu da ver.
<laughs> Müsaadeni isteyeyim abi vallahi. Bir şey ikram etseydim abi yemek. Beraber yemek yeseydik keşke.
Allah razı olsun. Biz bir şey ikram edelim kardeşim.
Ne var abi, lokum mu var? Bir lokumunuzu yiyeyim mi o zaman ya abi? Sen hiç yedin mi böyle bir şey? Ye hemen yorumlarını alalım.
Sakız ya.
Ne? Nasıl abi işte bir şey nasıl?
Vallahi işte abi.
Nereden geldin abi?
İstanbul'dan abi.
Alayım mı sen annene bir kilo bir şey? Şöyle bir şey versene abi, anneme götürürüm ya giderken.
Ne vereyim abi?
Ne vereceksin bana?
Macun da alsana ya. <laughs> İhtiyacın var mı abi? Sen daha iyi. Alayım mı gerek mi?
Ne?
This one, Sadrazam Power.
Yes.
Eğer Batum'a gelirseniz bana yazarsınız, ben size gezdiririm. Denize yaptığım gibi.
Numarası yoksa Batum Escort yazın çıkar zaten. Sen her alttan çıkan indiriyor musun?
Evet. <laughs>
Yapma ya. Ne?
De bakayım hadi.
Denizin siki kalkmıyor.
Nereden biliyorsun da sikim kalkmadığını?
Herkes öyle söylüyor.
Batum'daki herkes onu mu söylüyor?
Batum'daki herkesi sikmişsin dostum.
Seni siktim mi?
Hayır.
Annen üstüne yemin eder misin peki?
Yemin ederim.
Annem ölsün ki beni sikmedin de.
Beni sikmedin.
Annem ölsün ki beni...
Beni sikmedin.
Annem ölsün de.
Ya siktir git amına koyayım.
<laughs> Hadi seni siktim kabullendim.
<laughs> Kabul etmiyorum.
Sikinle kalkmıyorsa, yani sana kalkmıyorsa ve diğer kızlara kalkıyorsa bence bu sorunu kendinden aramalısın.
Ya siktir git yarram. Her gün ya bak biz ne konuşuyoruz ya. Her gün Lamia'ya gel diyen ben miyim?
Ben evimden çıkmıyor ki amına koyayım. Teleferikte sadece ikimiz mi olacağız?
Onda video çekerim. Aynen.
Sakso gelir mi? Arkadaşlar Honey Badger kazaklarını almak için bu ara bak. Kız dişini...
Ya hala ne alaka kız?
<laughs> Bak kız diş bak kız ısırdı kopmadı.
Her şey reklam yapıyor amına.
Niye biliyor musun? Çok kaliteli. Koparamazsın ki. Koparamazsın ki. Niye biliyor musun? 3 iplikli ve şardonlu.
Harbi kopmuyor lan.
<laughs> Oğlum.
<laughs> Bak ama bu kalacak.
Honey-badger.com.tr sayfasından sipariş verebilirsiniz. Bir daha söyleyeyim.
Bak beni seven bir çocuk vardı, tamam mı? Ama bayağıdır seviyordu. Sonra ben birkaç kere ona kötülük yaptım. Dedi ki inşallah karşına senin gibi birisi çıkar.
Bardaklı mısır yer misin? Bardaklı mısır yer misin?
Ya ben burada bir şey hayat hikayemi anlatıyordum ben.
Gel ya bardaklı mısır yek boşver.
Ve
Bırak lan telefonu. Yok bir tane çocuk seviyormuş da yok ona kötülük yapmış da filan.
Çok da yarrağımda. Bak sikimli de demiyorum. Çok da yarrağımda.
Abi selamünaleyküm. Bu botanik park varmış.
Var.
orada.
Botanik bu tarafta.
Bu uzak mı?
Uzak yok. 12 kilometre, 12, 10 kilometre.
5 dakika oradayım o zaman. <laughs> Sen ne ha?
Hayır değil. Ben sana yiyeceğim. <laughs> Ben çok yemeyeceğim.
Benden mi yiyeceksin? Tamam man okey.
<gasps> Evet evet.
Masrafsız masraf.
<laughs> Kokonat istiyorum.
Ay amına koyayım. Kokonat hangisi?
<laughs> Kokonat. Hindistan cevizi.
Şu mu? Şunu mu alacaksın?
Hayır onu değil.
Hangisini alacaksın?
Bunu.
Şu mu?
Kokonat. Evet.
Bu mu? Nasıl yeniyor bu?
Ye. Isır.
Korkmuyor musun?
Yağ yağ.
Ayaküstü bizi sikti ya. 100 liraya mısır yiyorum amına koyayım. Ama iyi insanlar. Gürcüleri sevdim. Ben şöyle bir söz duydum bu arada. Batum'da kimseye güvenmeyeceksin. Türk yani. Türk sen bir Türk'e güvenmeyecekmişsin.
Hı hı.
Sen de Türksün ama. Isırırım seni. Seni sikerim ha.
Ben de. Canım benim canım ye.
Hayır yapma.
Aç da ağzını aç aç. Aç. <laughs>
Kapatayım mı?
Bir fotoğraf çekilebiliriz.
Amına koyayım ne Türkçe biliyor ne İngilizce biliyor amına.
<laughs> Bir fotoğraf çekilebiliriz.
Ya git sen lan.
<laughs> Ver bana da para.
Ne kadar istiyorsun?
Biraz daha da bu ne? Koskoca Deniz Aksoy.
Bak geri geri ver.
<laughs> Koskoca Deniz Aksoy. Ver. Money ver.
Bak elimi bak. Elimi kendi tuttu bak. Ne oldu? Memelere bak. Tamam tamam yumma la. Oh. Allah'ım ısırmayı çok seviyorum ya. Burası
Kalkmıyor. <laughs> Bülbül ötmüyor. Ha.
neresi burası şu an?
Burası tramvay diyecektim. Tren şeyi.
Botanik bahçeleri nerede?
Gidiyoruz.
Adam parayı aldı gidiyor ya.
Korumadı, bozdurmaya çalışıyor.
Ya anasını satayım, giriş 20 liraymış. Yani 200 TL kişi başı. Ben 100 lira verdim. Toplam 100 lirayı verdim. Para üstü yok diyor. Dedim ne demek para üstü? Öyle şey mi olur ya? 60'larım nerede? Yok diyor ya, bize para üstü diye bir şey yok diyor. E dedim ne yapacağız? Kartla mı yok dedi. Dedim neden kartım olsun? Ben turist adamın kartı mı olurmuş? Aman oğlum, biz dolandırmaya çalışıyoruz işte anasını siktiklerim. Bunun da parası pul olmadığı için tabii yanında kartsız marsız dolaştığı için ben olduğum için. Ne yaptın abi? Ha?
Нету ни у кого.
Girek ya bu seferlik.
ვინ თქვა ხურდა გელენას არა ხო? და რატომ არ თქვეს მერე? რატომ არ თქვეს მერე?
Hatun bir çay da bana koy be kanka.
Teşekkür. Sen büyük anlısın. Gel lan gel. Kız gel gel.
Cristiano gel.
Gel de. Gel şuradan bir şey alak gel gel, kadına bize yardım etti. Mojito içeceğim ben. Ben mojito içiyorum. Sen ne içiyorsun?
Soğuk.
Ne kadar ablam?
3 ლარი.
3 lira. Tamam sen de bir şey al. Allah'ın belası hayatın seçimi ya. Gideceğiz kapanacak ya.
აგითი კაპი.
Ne kadar abla? How much?
3 ლარი, 3 ლარი, 6 ლარი.
No poşet, no poşet. Buyur abla. Sağ olasın. Gördün mü işte? Esnaf kadın her yardım eder size. Şimdi park hakkında biraz bilgi alalım. Bu arada park yanlış duymadıysam 3 kilometreymiş. Değil mi?
Aha. Normalde arabayla da geziliyor.
O kadar büyük mü lan? Bak. Lower Park, Main Road. Main Road'dan gidelim. Yani ana yoldan gidelim. Burası Main Road, ana yol. Tuvaletim geldi benim ya.
Benim de. <laughs> Benim de geldi.
Bak şöyle bir şey deneyeceğiz. Adı Buga Mojito. Bismillah. Bak lan.
Ben de.
Bu bildiğin mojito. Şimdi bu gariban kız mojito'yu bilmediği için beğenmemesi normal. Şöyle bir manzara. Tabi daha yukarı çıkacağız. Şu an orman derinliklerine doğru götürüyorum. Ne yazıyor burada? Camellia Japonica. Siktir lan. Şu manzaraya bakar mısınız?
Orayı çek de.
Manzarayı çekiyorum.
Orayı çek orayı.
Utandın mı?
Evet.
Huzur ya abi. Sen göğsün kaç beden?
Tavsiye ediyor musun?
Ha?
Göğsümü mü?
Yo şey efendim?
Tren.
Ne dedim?
Göğsünü aç.
Açtırmadım.
Dedim.
Kaç beden dedim.
Sen biliyorsun. <laughs> Sen söyle kaç beden.
Açar mıydın?
Hayır.
Göğsün. Kaç liraya açardın?
Hiçbir liraya. Benim göğüslerim özel.
Ben mesela kendi burada götümü, tamam mı, 1000 liraya açarım direkt anında. Ama baksın gözükecek.
Sadece götün.
Hayır, direkt eşofmanı indireceğim.
Hayır, çıplak.
Hayır, sadece götüm mü? 10 bin liraya açarım.
Ben bedava görüyordum ama.
Evet. Ben de senin göğsünü bedava görüyorum da. Şu an kaç liraya açarsın?
Şu an mı?
Şu an tık. Ama böyle bak mesela. Aç hemen kapat hızlıca. Bir saniye.
500'e dışarıda olduğum için.
500 liraya. TL. 500 liraya aç. Hemen aç.
500 liraya.
He.
Açardım.
Açar mısın? 500 lira. Şey, lari.
Lari. 10 saniye açarım hatta.
Hayır, bir saniye istiyorum ben. Çok hızlı. Ama bak 500 liraya ben kabul etmiyorum ki.
Tamam, ver parayı. <laughs> Neyi kabul ediyorsun?
100 liraya olur.
Hayır.
100 lira.
Hayır.
Ama bak şunu düşün. Denizde de havuzda da sen bikini görebiliyorsun. Bu da bikini gibi.
Ama şu an kış.
Ne olacak lan? <laughs> Of bak bedava. Bedava da.
<laughs> Sil bunu, sil bunu.
Sil onu. <laughs> Abi bu ya. Cennet burası baksana. Bak gel şuraya oturalım, buradan daha fazla ilerlemeyelim gel. Burası sondu.
Aynıyız. Korkuyorum.
Bak.
O senden korktu.
Bak beni sev. Bak sana her şeyi eğitim bak. Köpek nasıl sever izle.
Orhan!
Tamam geçti işte.
<laughs> Köpeğin kaçışı çok komikti.
<laughs> Ben de şaşırdım. Tamam buradayım tamam. Bakışların senin gibi ha. Seni üzdüler mi oğlum? Seni de mi üzdüler? Biz de çok üzdüler. Karabaşım ben. Au edeceğim mi? Dur elimi indir. Senin gibi lan eline. Au edeceğim mi? Ne oldu be?
Baksana. <laughs>
Sen hadi.
Ya köpeğin kaçışı çok komik. Unutamıyorum onu.
Lan sen beni mi özledin? Gel. Gel lan. Gel buraya. Amını siktim gelsene, iki mesafe kalmış. Amına oğlum bunu aksa seni. Sen şey biliyor musun? Topal dansı biliyor musun sen?
Hayır.
Bak şimdi. Sağ bana yapmış gibi.
<laughs> Nasıl?
<laughs> Öyle bak. Topal dansı böyle bir şey bak. Burada sağ tamam mı?
Bak işte.
Gelsin.
<laughs> Dalga geçiyorsun insanla.
Vallahi topal dansı böyle bir şey. Hatta Aykut Elmas'ın Vine'ı var filmde. Topal dansı yapıyorlar tamam mı? Damadın yanına gidiyorlar. Damat da topal dansı yapalım diyorlar. Damat topal gerçekten damat.
Yapma ya. Ne? Seni gidi topal, bu gece de burada kal.
Şimdi sen de arabada aynısı var ya. Bana verdin. Ama çürüktü. Şimdi ben sana bunu koparttım. Arabana yeni binen kızlara verirsin, tamam?
Sus ya. Yorulduk yani. Bayağıdır yürüyoruz anca bitti.
5 günde geldin yaşlandın ha.
Ha?
5 günde yaşlandın.
Beni sen yaşlandırdın.
Saçım açım beyazlamış.
Ya şu elini de bırakır mısın artık?
Oho, sırtım. Senin çok ağır abi biliyor musun? Benim çok ağır biliyor musun?
Biliyorum.
Alayım mı boyun köyden seni ha? Oh tamam yapma sikerim.
Bak parmağımı götüne sok.
Dahası beni aşar babacığım.
Bir de bana diyorsun ki elini götüne sokacağım.
Yarak yapamam. Sen kimsin asıl?
Siktir git erkek arkadaş.
Anne videoda söyledim diye mi zoruna gitti?
Aynen.
Normalde sanki yapmıyorum.
Götün yiyorsa yap amına koyayım.
Yani. Ben eve bırak kardeşim.
Sanki videolarındaki en güzel kız sensin amına koyayım. Sen misin lan?
Çoğusundan güzel olduğum kesin yani. Hatta hepsinden amına koyayım.
Onların nesini beğenmiyorsun da?
<laughs>
Onların nesi?
Hepsinden.
Hepsinden güzel misin?
Ya hepsi orospu ya, siktir git.
Sen değil misin? Tam değilsin, değilsin, tam değilsin.
Anamdır tamam mı?
Anneme sövme göt. Ama anneme sövdün.
Bak siktir git bak.
Ama anneme sövüyorsun da. Anneme sövüyorsun sen de.
Hak ediyorsun.
Annem hak etmiyor.
Annen orospu değil. Sen annenden bağımsız bir orospu çocuğusun.
Bak seni sikerim bak. Oğlum sen asıl orospu sensin annenden bağımsız.
<laughs> Evet.
Ha. Paka paka görüşürüz. Amına kodumun çocuğu.
İşte sen busun.
<laughs> Bize da onlar öyle.
Bak parçalayacağım, ağzına sokacağım şimdi ya.
Hiçbir şey olmaz.
Hadi aldım hadi.
Hayır niye öyle bir şey yaptın da?
Hadi aç.
Niye öyle bir şey yaptın?
Üşüyorum.
Ya ben <laughs> alakalı bizi izler. Şimdi bunun yesi koparacağız.
Aç dedim. <laughs> Ay.
Onu alacak mısın?
O sahneleri koyarsan seni var ya.
Rica edersen koymam.
<laughs> Ay, ne rica edeceğim sana ya?
Ama teyze dersen koyarım.
Ya aç bak, harbi sinirliyim bak aç. Aç dedim.
Onu alınca gideriz.
Almayacağım.
Çok havalı değil mi ya bu arada? Tamam şimdi sen eve gitmek istiyorsun ya. Şöyle bir anlaşma yapalım. Taş kağıt makas oynayalım. Sen yenersen sorgusuz sualsiz arabanı sana bırakacağım. Ben kazanırsam bakacağız. Gel. Ben taş yapacağım. Belki de yapmıyorum, seni kandırıyorum. Taş, kağıt, makas. <laughs> Ben senin gibi enayi daha görmedim. Şimdi taş, kağıt, makası kaybettin.
İşte bitiyor.
Tamam o zaman hadi gel. Taş, kağıt, makas. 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 3-1. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Ben yendiğim için. Hani dedim ya ne olursa olsun. Ha ne demiştik? Bize mi gidiyoruz şimdi?
Görüşürüz.
Ama ben kazandım. Ama ben kazandım ya.
Bana ne, eve gideceğim.
Lamia kendisinin videolarındaki en güzel kız olduğunu düşünüyor. Ben de bunu düşünüyorum. Ben de Lamia'yı beğeniyorum çünkü. O zaman barıştık mı? Sen ağlarken, gözyaşlarına akarken ah diye güldüğüm için özür dilerim.
Önemli değil.
Sütle mi yersin, baklava mı yersin?
Hiçbir şey.
Anneme yaptırdığın şekerleme verir mi?
Hayır.
Vermem.